Oo!
Başlatma. İstemiyorum. Ben eve gidiyorum.
Kamera akıyor.
Ben eve gidiyorum.
Kamera akıyor şu anda. Şu anda her şeyimizi kayıt ediyorlar bura. Evet, başlıyoruz gençler. Şu andan itibaren başlıyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Bakayım kayıt. Tamam.
bir milyon abone beni izliyor.
Şu an kamera arkası olarak bu videoyu da yayınlayacağım biliyorsun değil mi? Neyse.
<laughs> Ciddi misin sen?
Olabilir yani, komik değil.
Şöyle duruyor.
Lan hadi başlayalım artık. Kurabiye Canım'dan merhaba, ben Berkan Eminoğlu.
Ben Burak Gürkan.
Vay, adam ezberlemiş, bunu beklemiyordum. <laughs> Yanımda bir ara Burak oyunda var diyeceğim falan zannetti ama yani öyle esprileri yapmak istemedim çünkü aha, kontrolör bu arada gidiyor.
Terbiyesiz. <laughs> Az önce de gitti biliyor musun?
Evet, e, sanırım pilim de bitiyor. Yani oyunun ortasında beni yenmeye kalkarsa pilden dolayıdır, yanlış anlamayın. Tekken yedi kapışacağız.
Evet.
Kaçta bitiyor?
Kaçta bitiyor? Onda bitsin.
on da bitsin. Biraz uzun sürebilir ama on da bitsin. Zaten e, kapışmalar iki dakika mı sürüyor?
Erken hemen biter ya.
bir dakika bile sürüyor. Hemen bitiyor abi. on da bitsin.
Kaybedeceğim için oynamayı fazla bilmiyorum.
İnşallah sayabileceğiz. Şöyle bir kuralımız.
Senin de gitti kontrol, benim mi?
Benim gidiyor. Benim şu an bir şeyler olup duruyor.
Pili var mı onun?
Senin pilin var. Ben de şarjlı. Şarjlı uçlu matkap. Bir daha giderse kabloyu takacağım yani artık.
Fena.
Bilmiyorum, ben yine terlemeye başladım. O galiba kişisel bir şeymiş. Adam terlemiyor. <laughs> Yani ben onu yıllardır...
Özel bir.
<laughs> Neyse. Evet, şu anda bir problem varmış. Ben şunu kabloya takayım hemen. Kablo yok şu an. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu sonraki videoda. <laughs>
Neyse burayı almıyoruz. <laughs>
Aha, mikrofonu da bulduk. Bu arada arkadaşlar bunu arıyordum. <laughs>
Sabahtan beri onu arıyorduk.
Ben e, lama gibi
Vallahi püskürtüyorsun.
yani çok ateşlisin Burak. Ondan dolayı o.
İltifat etme bana.
Tamam, başladık şu an. Pil taktık sonunda. <laughs> Evet, bakalım. Ben e, adamımı alıyorum. Hwoarang. Bu arada bir kuralımız var. Her karakteri bir kere de kullanacağız.
Benim bildiğim tek karakter. <laughs>
Ya da şey yapalım. Ölene kadar gitsin. Bir kere öldüm, bir daha kullanamam.
Ha olur bak olur.
Tamam o zaman ölene kadar gitsin. Sanırım oyunun sonuna kadar Hwoarang'la oynayacağım. Böyle bir gerçek var.
Ha ayıp ama.
<laughs> Hadi bakalım. Şu an
Oynamayı bildiğim tek karakter Devil Jin.
hayırlısı. Sıradaki savaş için hazırlan diyor Burak. Hazır mısın?
Her zaman hazır.
Her zaman hazırsın. Adam yıllardır doğum her yerden kablo geçiyor. Yeah, shut up already. Oh yeah. Dur, ilk geçiş yapma yani. Geçiş yapma bu arada F P. Neyse. Evet, şu anda başlamış bulunmaktayız. Şu an dayak yiyorum gibi gözüküyor olabilir ama bak ayağa kalkamadı. Bak. Bak spam yapmıyorum ben. Hiçbir şekilde aynı hareketleri yapmıyorum. Hepsi özel hareketler. Bunların hepsi combo.
Oynamayı bilmiyorum ya.
Daha demin beni dövüyordu. Aha bak yine başladı. Yine başladı. Aha vallahi başladı şu an. <laughs> Dur. Aa pardon. Pardon. Hadi. Bak yapamadım ya. O hareketimi yapamıyorum. Hadi vur. Vurdun mu? Öyle. Ama benim minnacık canım kaldı. Keşke öyle.
Yani vursan ne olur? <laughs>
Ben bilmiyorum. Bak şimdi ne olacak.
Anam.
<laughs> Ben kazandım.
<laughs>
<laughs> Ben...
Haksızlık ya. Ya nasıl sen kazandın?
Hayır. Öyle bir roundda ben kazanmıştım.
Ya, ben böyle işim oldu.
<laughs> Karakter değişti. <laughs> Double K O oldu. Bak. Yes yap. Şimdi ikimize de bir puan verdi. Ben geçen round <laughs> kazandım. Evet, görüyorsunuz değil mi? Çok iyi oynuyorum. Şu an bir sıfır. Başka adamını seç.
Abi karakteri değiştirmek zorunda mıyım? <laughs>
Sen değiştirmek olabilir, fark etme. Aynı adım almadığın sürece problem yok.
Aynısı ama.
Olsun. Bir şey olmaz onun. Evet, Evren amca benim yanımda. Yani şanslı oldum sanırım birazcık.
Az önceki el şanslı olabilirsin ama bu el kurtuluşun yok hadi.
Şansla alakası yok. Bunu kandırıyorum. Tamamıyla profesyonellik. Hani hepsi hesaplı.
Tabii ki. Tabii.
Birazdan o elini ağzında bulacaksın.
Tam o bir şeye benziyor bak. E, hangisiydi o? Lan dur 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 rahat bırak.
Hangisi?
Bir tane hırsız oyunu vardı ya.
Hırsız oyunu mu? Hangisi? Şey, sincap mı? Kunduz mu?
Rahat bırak.
Hayır, vurdu.
Yakaladım seni.
Hangisi lan, kunduz mu hırsız?
<laughs> Lan yok yok bunun gibi giyiniyor. Evet.
Cin gibi mi? Allahu Ekber. Hayır. Adam ayağa kaldırmadı beni ya.
İşte bu.
Kendi kaşındım. Aa, yapamadım. Hadi be. Hadi, hayır. Yılların Tekken oyuncusuna artistik yapıyorsun ha. Lan. Oğlum bu bölümde ne varsa F P S düşüyor. Şuna bak. Hayır.
Yakalayamadım yakalayamadım.
Aa, ben yakaladım.
Yakalayamadım.
Ben yakaladım.
<laughs> Yakalayamadım.
Ben yakaladım ama ben yakaladım.
Ben bunun mesafesini bilmiyordum ki.
Mesafeni yedim. Daha demin ağzım burnumu dağıttın ya öyle. Hesaplasaydım ben mi hesaplayayım? Evet, tamamen şu an buraya haksızlık yapılıyor. <laughs>
Oo. Al işte bırak rahat bırak rahat.
Perfect! Hayır!
Ya kalkmazsın ki sana ya. <laughs> Saçmalama bak.
Yavaş çekimde orayı bir gösterebilir miyiz lütfen? Ayaklarım havadaydı.
Allah! Adam şimdi beni böyle dövecek bak. Lan! Hayır!
İşte bu, işte bu.
Ciddi misin? Hayır! Öldüm.
Ah, hayır, hayır, hayır.
Galiba öldüm. Öldüm.
<laughs> Ah, İşte bu.
Hayır! Ya abi ya.
Karakterini değiştir bakayım. Aa, kontrollü gitti yine.
Haksızlık ya.
Neyse oyun sonuna gitti en azından.
Ya ama en sevdiğim karakter.
Bundan sonra da Jin oynuyorum.
bir bir. Ben şimdi Jin'i göstereceğim sana.
Ben bunun kostümünü değiştireyim.
Geç kaldım. Oha ne? X'e bas. X'e bas dedim, A'ya bastı. Neyse hayırlısı.
Ne olacak? Tuşlar mı değişti?
Yo.
<laughs>
Kıyafetini değiştiremedim.
Hoş.
Oyun beş saniye kavga ediyorsunuz, on dakika loading. Yani S S D olmadan oynanmıyor.
Ha şimdi aklıma geldi. Skyrim'deki hırsızlar lonyası var ya. Oradaki kostüm koymuştum.
Evet, Skyrim doğru düzgün oynamadığım için.
Oynamadın ama hiç.
Birazcık oynamıştım ama çok.
Hayır hayır hayır.
Hadi! Oh, oh shit, ça ça ça.
Hayır hayır. O ne lan öyle combo mu yaptın?
Ne yaptım lan ben öyle? Ne yaptığımı ben de bilmiyorum ha. Bak on beş tuşa basıyorum ne çıkar? Aa, burada ne yaptım? Aa.
Ya.
Faverang'ın intikamını alacağım. Oğlum benim adamım buymuş galiba. Ben adamları...
Lan.
<laughs> Abi.
Adam yanlışlıkla dojladı ya.
<laughs> Vallahi. <laughs> Abi thug life müziği gelebilir bana ya.
<laughs> Adam yanlışlıkla dojladı.
Lan rematch yaptı.
<laughs> Yanlışlıkla neyse çıkarıyor.
Abi yanlışlıkla elim çarptı orada. Evren amca yanımda demiştim ben. iki bir oldu. Şu an start kimde? Bende. Karakter salık. Yes. Acaba benim karakterim buymuş da benim haberim yokmuş yani.
Evet. Sen yıllardır bu karakteri bekliyorsun ama haberin yok. Neyse ben bu karakteri değiştirmek zorundayım şimdi.
Yıl...
Kötü oldu.
Şu an değiştirmek zorundasın.
Katarina.
Adam lol...
<laughs>
LOLcu çıktı böyle. Heihachi Mishima. Tekken yedi story modunu oynayanlar bu dediğimi anlayacaktır. Ama bu anlamı.
Bilmiyorum. <laughs>
Oo.
Hayır.
Katarina da var ya, Katarina.
Hayırdır oğlum benim karakterime yavşama.
Oo. <laughs>
<laughs> Bıçaklarım nerede?
Kad Katarina var ya, Katarina.
<laughs>
Onu var ya.
Hop hop dur dur sen.
Havada sektiririm Katarina'yı.
<laughs> Lan bu karakter nasıl oynanıyor? Lan vursana.
Hayır. Hayır. Kapşonum çıktı. Oğlum ne yapıyorsun lan? Allah öldüm.
Gelin.
Dodge. Dodge'la öldüm bu sefer.
No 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 no. Geber geber bakayım bakayım geber.
Oğlum ya insan insanı bunu.
Ha?
Ölmedi.
Lan
Vur!
Lan!
Oo! <laughs> Abi benim kumanda galiba arkası oynuyor. Pilim bitmiyor benim. Neyse. Abi.
Ya bu, bu şans değil de ne?
Gördün mü hareketi?
Bu şans değil de ne yani?
Tamamıyla hepsi hesaplıydı. Bu arada matematik çalışıyorum, hesaplıyorum bunu. Hadi. Hadi dostum. Hayır. Oo başladı bu yine ya.
Ama yakaladım.
Çullu'ya döndü kardeşim. Al kendin kaşındı.
Ölmem ben. Ben ölmem. Ölmem.
Nasıl ölmezsin?
Ölmem ölmem.
Ölme. Öldü. Boynunu kıracağım oğlum. Ben hiç ölmem. Korkuyorum şu an.
Yakalayamadı ki. Sen vuracaksın sandım ben.
Ah gördün mü işte bunların hepsi hesaplı beyler. Ne oldu? iki bir.
Bu karakter neymiş lan?
üç bir mi? iki bir mi üç bir mi?
İn aşağı in.
üç bir.
İn üç bir. üç bir oldu. üç bir.
Bir de D G S'ye gireceğim, matematik yetmiyor.
Hadi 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 hadi. Neyse. Şey nerede?
Ben yine eriyorum bu arada. Tamam, bir kere daha Steve alacağım. Bir kural daha getiriyorum. Aynı karakterle en fazla üç kere oynayabiliyoruz. Yoksa sonuna kadar olmaz yani. Oğlum düzgün bir şeyle oyna. Bildiğin karakter yok mu?
Robot vardı bir tane. Robot vardı.
Robot var. Burada.
Heh.
Oha. <coughs> Bir kural daha getirdim. Çünkü yani böyle şeyler açık kapatıyoruz. Biliyorsun programcıyız biz. Bu arada bazı bölümler var. Vuruyorsun alt katı düşüyorsun falan.
Geliyorum.
Öyle şeyler de olabiliyor. Vallahi ben ona hiç bakmıyorum biliyor musun? Ben Allah ne verdiyse.
Karakteri de iki kere oynadım az. Aa. Uçma var.
Oğlum bu ne lan?
Lan dur dur rahat bırak attım bir Allah Allah.
Tamam dur bir dakika ya. Haksızlık olmasın. Şimdi ben yıllarca oynamışım oyunu. Bu çocuk gelmiş abi. Evet teşekkürler sana ayrılan sürenin <laughs> sonuna geldi. <laughs> Adam beş saat zıpladı havada.
Evet bu benim özel hareketim ama ölmem.
Oha. Aha şimdi seninki gitti.
Ya şarjım bitti. Yok.
Niye böyle oluyor ya? Bazen start'a basman gerek. Start. Bir daha. Ha ben demiş galiba. Sen demiş. Lan!
Ah onu vursaydın oğlum bari.
Abi nasıl dodge'luyorum ama ya.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Oyun bitti. Üst kata çıktı.
Aa üst kata çıktık. Oyun biter mi abi?
Ya oğlum yumruk yumruk. Lan değil mi? Yumruk at.
Oo!
Galiba benim karakterim buymuş. Of, hareketlere bak. Öyle bir oynuyorum ki oyun kasıyor.
Kalkmadı ki yine. Aa, yakaladı lan, bu yerdeyken de oluyor.
Ayağıma geldi. Ayağıma geldi.
Ya.
Şu arkaya dokunma ya.
Dokunmuyorum ki.
Pil bitiyor gibi de gözükmüyor.
Sadece
Pil oynuyor galiba. Aa bak yine oldu. Dokunmadın değil mi?
dokunmadım.
Galiba şarjım bitiyor. Başlayacağım, başımıza gelmeyen kalmadı zaten. E beni pil getiriyorum ben.
Şöyle elimle tutsam.
Evet, evet pil sorunlarımız var gerçekten. Batarya bitmiş. Piller bitmiş. Birazdan kameranın pili de biter. Hoppala. Sanki pompalıya mermi takar
<laughs> Allah. Seriye bağladı. Hemen geldi.
hissettim hani. Hadi hadi başla hemen hemen. Çabuk.
Benimki mi?
Bas. Sıra bende. Bende bende.
Ya.
Oha, o nasıl bir hareket? Böyle yapıyor, böyle vuruyor. <laughs> Oğlum bu bu şey yapmaları lazım.
Oğlum bu karakteri sen
Ne deniyor yani?
<laughs> nerflemeleri lazım.
Ha, nerflemeleri lazım.
Serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videosunu çekmemi istediğiniz oyun varsa web sitemin anket sayfasından önerebilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için Mavi Kurabiye Canavarı kanalına abone olun. Videoları yayınlamadan önce Facebook sayfasından duyuruyorum. Facebook sayfasında beğenmeyi unutmayın. Steam grubumuza da katılabilirsiniz. Beraber oyun oynarız.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.